İşgalci Çin iki bin on sekizden iki bin yirmi ikiye kadarki on üç beş yıllık plan döneminde sözde İslam dininin Çinlileştirilmesi hedefi kapsamında birçok meşhur ve tarihi camilerin, kutsal mabetlerin amacı dışında kullanılması uluslararası raporlara konu olmuştu. Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinde dolaşıma giren ve bir Nisan'da çekilen video kaydından Kaşgar Yarkent şehrindeki bir tarihi caminin daha Uygur mimari yapılarındaki muazzam sanatsal ahşap oymaları, rehber eşliğinde Çinli turistlerin gönlünce gezip dolaştığı turistik cazibe merkezine dönüştürüldüğü ortaya çıktı. Doğu Türkistan'ın kadim Kaşgar şehrine bağlı Yarkent ilçesi, Eskişehir Sut Kaymak Pazarı arkasındaki Camaldı Mahallesi'nde yer alan ve bin sekiz yüz yetmiş üçte inşa edilen tarihi Came Camii artık Müslümanların ibadet yeri değil. İşgalci Çin rejimi Doğu Türkistan'ın en önemli petrol yataklarından biri olan Tarım petrol sahasından yılın ilk çeyreğinde petrol ve doğalgaz üretiminde dokuz nokta yirmi yedi milyon tona ulaştığını açıkladı. Çin propaganda Tanrıdağ sitesinde yer alan üç Nisan iki bin yirmi üç tarihli habere göre bu yıl Tarim Petrol Ofisi Çin'in enerji tedarikini garanti altına almak için günlük petrol üretiminde yüz bin ton gibi yüksek bir seviyeyi korurken bunun günlük doğalgaz üretim kapasitesinde de yüz milyon metreküplük yüksek sirkülasyon seviyesini koruduğu bildirildi. Freedom House İnsan Hakları Örgütü'nün yayımladığı yıllık raporda Çin'in iki bin on dörtten bu yana yurt dışındaki vatandaşlarını en fazla hedef alan ülke olarak bildirildi. Freedom House İnsan Hakları Örgütü, dünya çapındaki ülkelerin yurt dışındaki yaşayan vatandaşlarıyla ilgili uyguladığı yöntemleri inceleyen ve Pekin yönetiminin yurt dışında yaşayan Uygurların zorla iade edilmeleri için diğer devletlere baskı yaptığına yönelik yıllık raporu yayımladı. Freedom House'un hala güvenli değil, iki bin yirmi ikide ulus ötesi baskı başlıklı raporunda Çin hükümetinin iki bin on dörtten bu yana sınırları dışında yaşayan vatandaşlarını susturmak için yasa dışı iadesini talep etme, fiziksel ve dijital tehditler gibi ulus ötesi baskıcı taktiklere sürekli başvurduğu bildirildi. A B D donanmasına ait savaş gemisinin Çin'in Güney Çin Denizi'nde egemenlik iddiasında bulunduğu adaların yakınından geçmesi bölgede gerilimi yükseltti. Çin Halk Kurtuluş Ordusu Güney Cephesi Komutanlığı yaptığı açıklamada A B D donanmasına ait güdümlü füze gemisinin Spratly Adaları yakınlarında karasularına izinsiz olarak girdiğini bildirdi. Tesla pazar günü bir tweette Çin'in Şangay kentinde yılda on bin megapak üretme kapasitesine sahip yeni bir mega fabrika açacağını duyurdu. Şirketin web sitesine göre Tesla'nın şu anda Kaliforniya'da her yıl on bin megapak birim üretme kapasitesine sahip bir mega fabrikası var. Pazar günü bir tweette Tesla C E O'su Elon Musk, Çin'deki fabrikanın Kaliforniya'daki fabrikanın üretimini destekleyeceğini söyledi.
A B D Başkanı Joe Biden iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerinde aday olmayı planladığını açıkladı. Kanada'da yapılan bir araştırma ülkenin tarım sektörünün ayakta kalabilmesi için iki bin otuz üçe kadar otuz bin yeni çiftçiye ihtiyaç olduğunu ortaya koydu.